Sefalar getirdiniz. Bugün de Minecraft'ta golem yapacağız ama hayal var burada gördüğünüz gibi. Hayal ben videom bir kere çıktı. Şimdi iki kere olacak. Şimdi köy burada şehirde koruyacağız ama biz korumayacağız buranı. Burada golem de yapmayacağız. Başka şey yapacağız.
Ne?
Şimdi başlayalım video. Şimdi arkadaşlar en birinci bak şunu şöyle ne yapıyorsun? Şakan sırası değil. Gel. Bak buradan.
Ya oradan neye ne karışıyoruz? Ben tank düzeldeyim.
Ne?
Tank.
Hayır, tank yapmayacağız. Bak böyle uzunlukta yapacağız, tamam mı? En birinci sana öğreteyim. Hoppa. Şimdi.
Ben buradan bir kez tank düzeldim.
Tank yapacağız bir dakika. Bak böyle. Oğlum oyun kasıyor. Tamam, açtım.
Şimdi ben sana bir sürpriz edeceğim, sen bakma hele.
Tamam, ben işimi görüyorum.
Ben gidiyorum bu tarafa arkaya.
Aha.
Şimdi
Oğlum neden kırılıyor bunlar?
demir götüreyim.
Of ya, bir dakika, böyle yapacaktık. Hayal görünmez mi olmuş? Hayal nerede lan?
Bana bakma, ben ağır yerdeyim. Ben burada tank düzeltirim, sana göstereceğim.
Tamam.
Gelmiş. Orada ben seni görüyorum.
Yuxarı çıxmayıb, tayda sən.
Arkadaşlar şöyle yapacağız bak. Böyle. Şimdi bunlar düşman görünce atacak. Ha, sana bir sürpriz hazırlayacağım. Çok iyi olacak.
İngilizce görüm ne götürüm, ne götürüm.
Burada şimdi bir dakika burada bir dakika ya.
Yoktu bunun burada. Yoktu.
Burada bir şey koyacak. Bunlardan biz koyacağız arkadaşlar. Oğlum bunlarda ok falan filan yok.
Bak arkadaşlar. Bir soru soracağım şimdi. Hayal.
Ha.
Tankı sen boş ver, sana bir şey göstereceğim. Gel.
Geldim.
Neredesin? Oğlum neredesin? Heh. Ha. Heh. Şimdi bak sen burası senin yerin, bak bu taraf. Gel gel gel. Bura. Bura gel.
Geldim.
Bura bura bura. Bura senin yerin. Neredesin? Hah, bak burada dur. Şimdi zıplama ora. Hop, bir dakika mı?
Zıpladım.
Şimdi bak sen
Ay, ay da çarptım, zıpladım.
<laughs> Bak bak. Abi bu benimki su aldım. Neyse, Allah'tan ben yatağa tıklamıştım.
Oraya koymuşsun.
Bir dakika, bunu yaratıcıya bir keçirim var ya. Öldün mü? Öldün.
Ha.
Ne?
Bu sudur.
Hayır. Su ama görmez blok koymuşum. Trollendin. <laughs>
Of.
Tamam. Tamam, trollendin. Şimdi sana bu evimi tanıtayım. Gel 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 gel.
Neredesin?
Gel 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 evim. Nerede? Nerede bu?
Düştüm, düştüm, geleyim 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 geleyim.
Kuyuya mı düştü bu? Ha, gel gel gel.
Neredesin?
Burada. Varım varım varım. Gel gel gel. Gel. Evime bak, evime evime.
Bakın. Benim üzüme kapı kapı. Güzel. Bu eve kaç elmas verin, ver bana.
Burada satmıyoruz. Bura bizim ev, benim evim. Her şeyi kırmızı yapmışım. Ha. Şimdi
Sen kız mısın?
oğlum ben kırmızı seviyorum ya.
Tamam ya, tamam.
Hadi şimdi sen kendi evine git, hadi bay bay.
Hardadır benim evim? Hardaydı, hadi buradayım.
Yerin bilirsin ancak sen. Ha.
Kış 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 kış. Benim evim mavi.
Orada işini gör. Hadi bay bay, görüşerek. Ben senden görüşeceğiz ben. Ben bunu hayatta kalmayı geçireceğim. Evet.
Şimdi arkadaşlar geliyorum size troll, Emre troll yapmaya. Emin.
He.
Buraya gel.
Tamam, bir dakika.
Ne oldu? Nereye gideyim? Neredesin?
Hiç gözle.
Oğlum ne oluyor ya abi? Arkadaşlar ne oluyor? Yorumlara bir yaz. Yorum gelmiyor neyse. Bu evinde misin? Elmas.
Şimdi sen burada gözle, ben geliyorum.
Tamam arkadaşlar. Ay. Ne yapacak ya? Nasıl yaparız? Biz?
Şimdi. Buraya gel.
Tamam gel. Oyun kastı.
Buraya gel, buraya gel.
Bir dakika. Ha, vurma vurma. Ah.
Saldır ona, saldır. <laughs> Lan bana saldırıyor.
Ah. <laughs>
Giremez buraya. Lan lan lan. Lan lan lan.
Ne oluyor?
Öldürdüm öldürdüm. Zümrüt oldu.
Zümrüt mü?
Şimdi buraya gel, al zümrütü, al zümrütü.
Nerede?
Şimdi ben troll yaptım.
Troll mu yaptın sen bana?
Yok. Ama yaptım.
Vurma!
Ha ha ha.
Vurma!
Ha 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 ha.
Sen neredesin? Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Ha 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 ha.
Ah ya. Ya vurma vurma.
Ha ha ha.
Gel lan buraya. Yeter yeter vurma.
Ah korktuk lan buradan.
Vurma. Vurma! Vurma! Vurma.
Yürü lan buradan.
Oğlum ben seni var ya. Fasak fasak doğru. Oğlum kırma.
Kırmasam ne yaparım lan? Ay. Vursana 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 beni, vursana vursana.
Gel. Gel lan buraya. Sen hayırdır?
Vur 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 vur.
Dur.
Vur vur. Lan yürü lan buradan.
Gel lan buraya.
Kaç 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 kaç.
Gel lan buraya.
Lan.
Oyun kastı. Ha, oyun. Ha.
Sen ne yapıyorsun? Ay ben sana vurabilmirəm.
Oyun kastı, oyun oyun. Gel lan buraya. Gel lan. Gel lan. Gel gel.
Ben sana vurabilmirəm.
Sen başka yere vuruyorsun. Arkadaşlar. Hayal neredesin? Hayal.
Ha?
Neredesin?
Korktum.
Arkadaşlar çıkıp korkusundan çıktı korkusundan. Hadi bu videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video istiyorsanız hemen aşağıdan like atın ve sonra kırmızı abone ol tuşuna tıklamayı unutmayın. Hadi bay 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 ve bay bay.